Altıncı Filo nedir ve niçin protesto ediliyordu? bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Soğuk Savaş'ın etkisiyle dünya çapında büyük bir jeopolitik çatışma vardı. A B D, Sovyetler Birliği'ne karşı müttefiklerini güçlendirmek amacıyla bir dizi stratejik hamle yapıyordu. Türkiye, bu dönemde özellikle Orta Doğu'daki kritik rolü nedeniyle A B D'nin önemli müttefiklerinden biriydi. Bu süreçte A B D'nin Türkiye'deki askeri varlığı, özellikle de İncirlik Hava Üssü ve diğer askeri üsler, Türkiye halkı için giderek daha fazla tepki çekmeye başladı. altıncı Filo, Amerikan donanmasının İstanbul'a geldiği bir dönemde bu tepkinin somutlaşmış haliydi. altıncı Filo, A B D'nin Orta Doğu'daki askeri gücünü simgeliyordu ve Türkiye'deki sol görüşlü gruplar bu filoyu ülkenin egemenliğine yönelik bir tehdit olarak görüyordu. Bu nedenle altıncı Filo defol sloganlarıyla başlayan eylemler yalnızca A B D'nin askeri varlığını değil, aynı zamanda Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesinin bir sembolü haline gelmişti.